Yayındayız Osman. Şu an evet. Konuş bakalım.
Ses deneme 1 2 3 sesi geliyor mu?
Tamam, azıcık daha konuş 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 konuş.
Ses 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 deneme.
Konuş.
1 2 3 4 5 6
Uzaktan konuşma, normal konuş.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Tamam, ayarladım. Tamam, bu iyidir. Evet. Yayındayız şu an. Aynen. Tamam.
O Rüzgar gelmiş, Bosa gelmiş. Hoş geldiniz beyler.
Hoş geldiniz gençler.
Oo.
Bayağıdır yayın açmıyorduk ya, iyi oldu. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Gelen arkadaşlar like atarsa çok sevinirim.
Selam. Evet arkadaşlar, beğenin, kalp atın.
Vallahi Robux var kardeşim. <clears throat> Göstereceğim şimdi. Osman, bir stand alalım mı?
Nerede?
Bir stand alalım mı?
Benim standım vardı sanki ama.
Aga ben bir tane alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Robux'un nasıl dağıtılacağını bir anlatacağım. Abi oha, bendeki tablolara bak oğlum, manyak şeyler varmış yani. Bir dakika lan, bu ne? Abi bendeki. Aha, biri katıl aldı. Kardeşim çok teşekkür ederim desteğin için. Arkadaşlar bende bir şeyler var. Oğlum bunları kimler verdi bana? Ben bunları ne ara aldım? Almışım demek. Osman, bendeki şeylere bak. Resimlere.
Gördüm gördüm.
Evet gençler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleykümselam. Şimdi dostlarım size öncelikle bugünkü Robux dağıtımının mantığını anlatacağım. Arkadaşlar şöyle olacak. Oyunun linkini ben chat'e atacağım. Sizler link üzerinden oyuna katılacaksınız. Ve arkadaşlar şu anda benim gördüğümüz avatarım var. Şimdi şurada daha böyle net bir yerde göstereyim, böyle parlaklık olmadan çok fazla. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu şekilde pijamalı bir avatarım var görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar bu avatara yapacağı resmi en çok benzetene Robux atacağım. Olay aynen bu şekilde. Siz benim avatarımı benzeteceksiniz resimde. Ben de sizlere Robux olacağım. En çok benzeteni de alacağım arkadaşlar. Kim daha çok benzetebilirse onu alacağım yani. O şekilde olacak. Oyunun linkini atacağım. Azıcık bekleyin. Böyle birazcık yayın böyle bir 30-40 kişi olsun. Ondan sonra dağıtmaya başlayalım arkadaşlar. Yayın arkadaşlarınızla paylaşın. Like atın. Like atmanız çok önemli. Neden? Ön plan çıkacak. Ve bir 30-40 kişi falan olalım. Ondan sonra başlarız isterseniz. Yayın arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da gelsin. Kişi sayısı artsın. 30-40 kişi olunca başlayacağım. Bekliyorum şu anda. Evet. Onun dışında. Arkadaşlar mobilseniz mobilde yapılmıyor mu? Ben yapılıyor diye biliyorum. O zaman bir mobilde deneme şansın var mı?
Mobilde yok maalesef.
Tamam o zaman. Arkadaşlar mobilde de giriliyor. Zaman sizin uygulamanız üzerinden zaten girecek. Sıkıntı etmeyin.
Hoş geldiniz arkadaşlar. PC'de olur, mobilde olur, fark etmez gençler. Açacak zaten. Böyle 30-40 kişi olacak, çok güzel olur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Gene herkes like atarsa çok güzel olur. Çünkü yayın böyle bir ön plana çıksın. Bayağı sonra böyle bir geri dönüş şeyi açtım. Yayını açtım.
Tablet de olur. Tablet zaten mobil.
Olur. Olur kanka, tablet de olur, sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Siz sadece like atın arkadaşlar şu an. Like atarsanız kişi sayısı artacak çünkü. VPN açıp geldin. Hoş geldin kankam. Arkadaşlar like atarsanız kişi sayısı artacak. Şöyle bir 30-40 kişi olalım. Başlayacağım çekilişe. O sırada Osman'a biraz onun. Şu grafikleri tamamen bir düşüreyim de yayında böyle bir kötü görüntü olsun istemiyorum. Şimdi gerçek mi kankam? <laughs> Sence 36.500 aboneye kanka ben yalan ata ata mı geldim? Bir düşün bakalım. Kanka şimdi şöyle bir şey. Güzelliğine göre bakacağız. En güzeline böyle bir 1K falan atarız. Bir sonrakine 800. Bir sonrakine 500 falan. Ya tek kişi atmayacağım, merak etmeyin. Evet. Şöyle bir abone olursak, like atarsak çok mutlu olurum. Oo kanka benim hesap çalınanı bayağı oldu ya. 2021'de falan çalındı hesabım. Abi resmim çok kötü kanka, valla dene birazcık. Hocam geliyorum. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Nasıl gelebilirsiniz? Profil linkim var açıklamada. Profil linkimden beni followlayarak oyuna join alabilirsiniz. Kanka 13 yaş sınırı yok diye biliyorum.
Aynen yok ya. Gel. Gel Ultur. Bosa. Bosa edit yapıyor muymuş ya hesabına bakayım. Vay. Güzel ya. Yapıyormuş bir şeyler.
Nasıl çekiyoruz derken anlamadım.
Bak Bosa'nın da görüntülenmeler iyi ha. Şş. Ha, hesabı iyi bak.
Kanka şu an vallahi bakamayacağım. Aa, günlük ödül ne lan bu? Bir bakayım. Gün artı 100 art coins, tamam. Followladım, olmuyor. Ben bir ayarlara bakayım o zaman. Bir saniye gençler. Ekranı 2 dakikalığına alacağım. Size şu oyunun ekranını bir vermeyi deneyeyim. Verebilirsem.
Abi bu oyun sahte değil mi? Sahte derken?
Tamam. İyi arkadaşlar, 2 dakika şöyle bir siyah ekranda kalacaksınız.
Neyse.
2 dakika bekleyin hemen. Hemen. Ben bunu ayarlardan bakayım. Ha, oldu mu? Tamam.
Kaç çabuk harcandı.
Gençler açıklama kısmında profil linkim var.
Ha, aynen. Yaptığınıza göre.
Açıklama kısmında profil linkim var. Profilimi followlayarak girebilirsiniz.
Olduysa o zaman ben hiç bakmayayım abi, boş ver. Ben direkt ekranı yine paylaşayım. Evet gençler, bugün böyle bir uzun süre bir yayında olmayı düşünüyorum. Şöyle güzel bir şey yaparsak, görüntülenme alırsak falan çok güzel olur. Gençler adım ben yine de şöyle bir yazayım gençler, 2 dakika bir saniye. Adım şu. Bak X Ereymen alt tire YT bak. Yine şöyle bir göstereyim. Followlamasam da. Şurada gör. Gençler birinciye 1K atarım. Birinciye 1K. Profilimi followlayarak oyuncu ben olabilirsiniz. Nasıl resmi çekiyorsun? Kanka şimdi şöyle resmi çekmiyorsun. Ben mantığını anlatayım. Benim standım nerede? Bak şimdi. Kanka bak buraya oturuyorsun, tamam mı? Kanka resmi istediğin yerden mesela atıyorum. Bilgisayarda oynuyorsun. Telefondan çekebilirsin veya başka bir cihazından. Sonra kanka buraya oturuyorsun. Bak mantığını öğreteyim. Şurada kanka istediğin mesela rengi seçiyorsun. Mesela atıyorum benim avatarımda mavilik mi var kanka? Böyle buradan geliyorsun. Burayı kapatıyorsun tabii. Bak böyle bu şekilde benim avatarımı çizmeye çalışıyorsun. Mantık tamam bu şekilde, benim resim yeteneğim kötüdür. Bunları da ben yapmadım. Artık kim yaptıysa eline emeğine sağlık. Gerçekten manyak resimler. Gerçekten çok manyak resimler ama öyle yani. Hatta bayağı da favorilenmesi varmış. Kanka nasıl iznin yok lan? <laughs> İznin olması lazım.
Nasıl ya? Katılmak için iznin yok mu?
Ya olması lazım. Kanka denersin ya, sıkıntı yok. Herkes kazanacak zaten yani. En kötüye bile 100-200 atarız, sıkıntı yok. Dert etme.
Bu adam orada sabahtan beri çiziyor. Büyük ihtimalle bayağı değişik bir şey çiziyor.
Hangisi bu mu?
Yo yo şu gel.
Neredesin?
Bak Hakan şu.
Göster.
Bu oyunun başından beri çiziyor bu.
Gelin gençler, sıkıntı yok. Bak bakayım. Gelin gençler, gelebilirsiniz. Ama yayın sayısı az ya arkadaşlar. Yanındaki sayısı az. Osman.
Hı.
Discord'da ever atıp video duyuruda paylaşır mısın canlı yayını?
Hemen. Duyuruya mı atayım?
Nasıl olmuyor ya? Kanka girenler nasıl girdi? Allah Allah. Şey olabilir, server full olabilir arkadaşlar. Ben resimleri ben yapmadım gençler.
Yo.
Osman mousepad'im geldi.
Eyvah eyvah.
<laughs> Gidip almam lazım.
O da mı? Yoksa şey mi? Trendyol'da mı?
Trendyol'da.
Benle birlikte çık.
Ne zaman çıkıyorsun?
15 dakikaya çıkarım herhalde.
15 dakika sonra şey yaparız. Bakayım server full'üm gençler. Kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 zaten sınır diyebiliyorum. 15 sınır gençler. Private almadım ama olmadı geçeriz private'a. Şöyle başlarken geçeriz gençler. Evet, yayında 7 kişiyiz. Çok az. Yayın artarsa geçeceğim private'a. Gençler şu an server full sanırım. Böyle bir 30-40 kişi olursak private'a geçeceğim başlayayım.
Gel.
Efendim Osman?
Üstümü giyeceğim, çıkacağım ben, haberin olsun.
Çıkacaksın.
Kapa istersen sen de. Çok gelen yok.
Kaçta başlıyor şeyin? Kaçta başlıyor?
20 geçe başladı fazla.
Ya akşam da gider alırım oğlum, sıkıntı yok. 20 geçe mi başlıyor?
Hı hı.
4'ü 20 geçe.
Hayır, 5'i.
Ha, korkutun oğlum beni.
Ama erken önce durağa gideceğim de metro bineceğim de ondan oldu.
Kanka ben daha buradayım ya. Osman sen çık.
Tamam o zaman.
Tamam. Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Evet. Evet gençler. Yayın artarsa private'e geçeceğim, herkes girebilecek. Yayının artması lazım abi. 8 kişiye ben ne Robux'u dağıtacağım Allah aşkına gençler. Birazcık paylaşır mısınız? Yayını biraz paylaşın. Paylaşırsanız çok iyi olacak. Şu koltuğa da oturup duruyorum yanlışlıkla. 4 kişiyiz ya, çok az. 14 like kanka, 14 like ne, gözünü seveyim, aşırı az ya. Bakalım. 5 kişiyiz. Gençler kişi sayısı artmadan giremem private. Kişi sayısı artsın biraz. Aşırı azız. O sıkıntı. Yoksa girerim yani de. Çok azız ya.
Kanka bütün şey oyunda dediğinde kanka private değil ki zaten ya. Olsun olsun 5 kişi oyunda olsun. 5 kişi yayında olsun. 10 kişi yaparım max. Gençler yayın artmadan başlayamam. Bak yayının artması sizin elinizde. Like atmak ve yayını arkadaşlarınızla paylaşmak. Başka türlü artamaz bu yayın. Evet, yayın iptal olabilir. 3 dakika daha bekleyeceğim, artmazsa dağıtmayacağım. 5 kişi ne? 36.500 abonem var. 5 kişi izliyor. Yapmayın gençler. 2 dakikada bekleyeceğim. 4'ü çeyrek geçene kadar arttı arttı artmadı. Bekliyorum şu an. Kişi sayısı artarsa başlayacağım. Akşama bilmiyorum, bakarız. Olmadı yarın da açabilirim. Şimdi sınav haftası ya okullarda, o yüzden de gelen az olabilir. Yarın resmi tatil olduğu için belki yarın açabiliriz. Şimdi gençler şöyle bir şey yapalım. Ben yayını kapayım. Yarın yayın açayım. Yarınki yayına saat kaç diyelim mesela? Yarın saat 12'de mesela girelim. Saat 12'den saat 2'ye kadar canlı yayın açayım. Siz de arkadaşlarınıza haber verin. Saat 12'de YouTube'da buluşalım yarın. Uyar mı? Böyle bir 30-40 kişi olursak yayında çok güzel oluyor yani. Herkes böyle bir 5-6 arkadaşına gönderse rahat oluruz. O zaman yarın saat 12'de buluşalım. Ben yayını kapayım çünkü 4 kişiye neyin Robux'unu atacağım gençler. Yarın saat 12'de o zaman görüşürüz. Kendinize